Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayarınız USB belleği görmüyorsa bu sorunu nasıl çözeceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Bunu iki farklı yöntemle göstereceğiz. İlk yöntemimiz rastgele bir klasörü açıyoruz. Açtıktan sonra sol taraftan bu bilgisayar veya bilgisayar yazanların üzerini sağ tıklayıp buradan yöneti seçiyoruz. Eğer yönet yazmıyorsa daha fazla seçenek göster kısmından yöneti seçili hale getiriyoruz. Karşımıza bilgisayar yönetim penceresi gelecek arkadaşlar. Burada yapmanız gereken sol taraftaki disk yönetimi penceresini seçmek. Bunu seçtikten sonra bilgisayarınıza takılı olan diskler veya USB bellekler listelenmiş olacak. Bizim USB belleğimiz bakın burada yer alıyor. Şu şekilde görebilirsiniz. Üzerini sağ tıklıyorsunuz. Ardından aç diyorsunuz. Böylece USB belleğinizin içini arkadaşlar buradan kontrol edebilirsiniz. İkinci yöntemimiz ne arkadaşlar? İkinci yöntemimiz şu. Bu sayfadayken aygıt yöneticisi sekmesine gidiyoruz. Ardından evrensel seri veri yolu denetleyicileri kısmını açık hale getiriyoruz. Burada USB yığın depolama aygıtını bulduktan sonra üzerini sağ tıklıyoruz ve sürücüyü güncelleştir diyoruz. Karşımıza gelen pencereden bilgisayarımdaki sürücülere göz at seçeneğini seçtikten sonra buradan bilgisayarımdaki kullanılabilir sürücülerin bir listesinden seçmeme izin ver seçeneğinden devam ediyoruz. Gelen sayfada USB yığın depolama aygıtını seçili hale getirdikten sonra sonraki diyoruz ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Otomatik olarak USB belleğimiz açık hale gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu aşamadan sonra bilgisayarım kısmını kullanarak USB belleğinizin içine erişebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.